33. soru. Aşağıdaki antibiyotiklerden hangisi bakterisit etkinlik gösterir? A. Gentamisin, B. Linezolid, C. Kloramfenikol, D. Tetrasiklin, E. Klindamisin. Burada yanıtımız gentamisin. Gentamisin, protein sentez inhibisyonu yapan antibiyotiklerin çoğunun tersine grup olarak aminoglikozit grubudur ve bakterisit etkinlik gösterir. Protein sentez inhibitörleri ise genelde bakteriyostatik etki gösteren antibiyotiklerdir. Örneğin kloramfenikol, klindamisin gibi. 34. soru. Aşağıdakilerden hangisi heparin antagonistidir? A. N-asetilsistein, B. K vitamini, C. Protamin sülfat, D. Bishidroksikumarin, E. Dimerkaprol. Heparin antagonisti sorusu çok klasik bir sınav sorusudur. Heparin antagonisti olan ilaç balıklardan elde edilen protamin sülfattır. Protamin sülfat heparini kimyasal antagonizma yoluyla nötralize ederek etkinliğini bitirir. 35. Aşağıdaki antihipertansif ilaçlardan hangisi alfa 1 adrenerjik reseptör antagonistlerinden biridir? A. Rezerpin, B. Klonidin, C. Metildopa, D. Prazosin, E. Hidralazin. Otonom sinir sistemi klasiklerinden bir sorudur bu. Alfa 1 reseptör blokörü prazosindir. Prazosin, tansiyonu düşüren, damarları gevşeten ve ilk doz senkobu yapan bir antihipertansif ilaçtır. 36. Antiinflamatuar etkisi en az olan ilaç aşağıdakilerden hangisidir? A. Aspirin, B. Asetaminofen, C. Tolmetin, D. Diklofenak, E. Indometasin. Nonsteroid antiinflamatuar ilaçlar arasında antiinflamatuar özelliği en az olan nonsteroidlerin başında asetaminofen ya da diğer adıyla parasetamol gelir. Şıklardaki diğer ilaçların hepsinin antiinflamatuar özellikleri vardır. Asetaminofen ise antiinflamatuar özelliği olmayan, kanama eğilimini arttırmayan, gebe ve çocuklarda kullanılabilen nadir nonsteroidlerden birisidir.